Hat ve Fidan'ın aşkı. Hicri bin üç yüz bir senesi bir kış başlangıcıydı. İstanbul Sarayburnu sırtlarından Marmara'nın boz rengi sularına bakıyordu. Topkapı Sarayı'nın yüksek duvarları yüz yıllık sırları göğsünde saklar gibi heybetli duruyordu. Hava ebruli bir griye bürünmüş, ince bir yağmur çiseliyordu. Bu havada bile saray bahçelerinden yayılan ıslak toprak ve kurumuş yaprak kokusu insanın içine işleyen bir huzur barındırıyordu. Hikayemizin ilk kahramanı Eşref Efendi, yaşı elliye merdiven dayamış, Üsküdar'da mütevazı bir evde yaşayan, devrin en usta hattatlarından biriydi. Eşref Efendi sanatını bir ibadet sayar, kamış kalemini tutuşunda, mürekkebi hazırlayışında derin bir saygı barındırırdı. Onun yazdığı her harf bir ruha sahipmişçesine canlı ve naifti. O sadece kağıda değil, okuyanın kalbine de yazardı. Ancak Eşref Efendi'nin büyük bir derdi vardı. Yıllardır aradığı o mükemmel siyah mürekkebin sırrını çözememişti. Ona göre mürekkep, kağıtla ruh arasında köprü kuran bir nehir olmalıydı. Canlı, parlak ve derin. Elindeki mürekkepler güzeldi ama o fermanların ebediyetini taşıyacak kadar kudretli bir siyah arıyordu. Hatta bu arayış onun uykularını bile kaçırıyordu. Eşref Efendi bir gün saraydan gelen bir emirle sarsıldı. Hazırlanacak olan önemli bir ferman için mürekkebini sarayın hemen yanındaki Hümayun Kasrı'nın bahçesinde hazırlaması emredilmişti. Emir, mürekkebin hazırlanışına bahçenin ruhu karışmalı diye de bir not düşmüştü. Eşref Efendi şaşkındı. O mürekkebin formülünü kimyada ararken saray bunun sırrını toprakta görüyordu. Sarayburnu'ndaki Hümayun Kasrı'nın bahçesi duvarların hemen dibinde, sanki sarayın gürültüsünden ve ihtişamından kendini soyutlamış gibi kendi halinde bir cennetti. Toprak yılın her mevsimi ayrı bir koku sunar, gölgelikler nadide Osmanlı güllerinin ve asırlık çınar ağaçlarının huzurlu sığınağıydı. Sabah sisleri kalktığında güneşin ilk ışığı yapraklardaki çiğ tanelerini binlerce minik elmasa çevirirdi.
Burada hikayemizin ikinci kahramanı olan Şevket yaşıyordu. Şevket elli beşlerinde, elleri toprağın sert ve mübarek nasırlarıyla bezenmiş, yüzü güneş ve rüzgarla pişmiş bilge bir adamdı. O sıradan bir bahçıvan değil, toprağın sırrına vakıf biriydi. Hangi fidanın, hangi gölgede, hangi çiçeğin, hangi türküyle büyüyeceğini bilirdi. Eşref Efendi sarayın emriyle bahçeye geldiğinde bir köşede tek başına çalışan Şevket'i buldu. Eşref Efendi kibirli ve bilgiyi sadece kitaplarda arayan bir edayla yaklaştı. "Bahçıvan," dedi Eşref. Sesinde hafif bir küçümseme tınısı vardı. "Saray, ferman mürekkebinin burada, bu toprakta hazırlanmasını emretti. Sence bir mürekkebin sırrı nasıl olur da bu bahçeye karışır?" Şevket elindeki toprağı avucunda yavaşça sıkıp kokladı. Gözleri derin bir huzurla parladı. "Efendi Hazretleri," dedi Şevket. Sesi toprağın sesi gibi derindi. "Mürekkep sadece iş ve zamk değildir. O bir duygudur. Siyah en derin rengimizdir. Eğer mürekkebiniz kağıda ruh vermek istiyorsa önce toprağın ruhunu içine çekmelidir," dedi. Şevket, Eşref Efendi'yi bahçenin en gizli köşesine götürdü. Orada kökleri yüz yıllık bir çınar ağacının dibinde özel olarak kararmış, mineralce zengin bir toprak gösterdi. "Bu toprak, çınar ki ömrün, gül ki aşkın sembolüdür. Onların gölgesinde beklemiş, bütün hikayelerini dinlemiştir. Mürekkebinizi bu toprakla kaynattığınız saf suya karıştırın. Siyahınız o zaman kadife gibi derin, asırlar boyu solmayacak kadar canlı olacaktır," dedi. Eşref Efendi başta bu yönteme şüpheyle yaklaştı. Bir hattat olarak formüller ve kimya bilirdi. Ancak Şevket'in gözlerindeki samimiyet ve toprağa olan derin saygı onu ikna etti. O günden sonra Eşref Efendi mürekkebini Şevket'in gözetiminde toprağın ve bitkilerin özleriyle demlemeye başladı. Aylar geçti. Sonbahar güneşi Hümayun Kasrı'nın bahçesine artık daha ılıman, daha altın rengi bir ışık yayıyordu. Eşref Efendi'nin mürekkebi nihayet hazırdı. Gerçekten de Şevket'in tarif ettiği gibi ortaya çıkan siyah, o güne dek gördüğü hiçbir siyaha benzemiyordu. Parlak, adeta nefes alan, kadifeden daha derin bir renkti.
Eşref Efendi kalemi bu mürekkebe batırdığında hissettiği şey sadece bir renk değil, aynı zamanda bahçenin kokusu, çınarın sabrı ve toprağın sessizliğiydi. "Şevket," dedi Eşref Efendi. Gözlerinde minnet ve hayranlık vardı. "Sen bana sadece bir formül değil, sanata yeni bir bakış açısı öğrettin. Ben yıllarca ilmi sadece kalemde aradım. Oysa hakikat parmaklarımın ucundaki bu toprakta, senin sessiz bilginin içindeymiş." Şevket gülümsedi. "Efendi Hazretleri, hat sanatı kelimelere ruh vermektir. Bahçecilik ise tohumlara ruh vermektir. İkisi de aynı ilimden, yoktan var etme sanatından beslenir. Benim sırrım toprağın nefesini dinlemektir." Eşref Efendi sarayın fermanını bu yeni mürekkeple, bu ilhamla yazdı. Ortaya çıkan eser o kadar ihtişamlı, o kadar ruh doluydu ki saray erkanını hayranlık içinde bıraktı. Eşref Efendi hayatının eserini yapmıştı. Fermanı tamamladığında kazandığı büyük ihsandan bir kısmını Şevket'e vermek istedi. Ama Şevket her zamanki mütevazılığıyla reddetti. "Efendi Hazretleri," dedi. "Benim en büyük ihsanım sizin kaleminize yeni bir can katmaktı. Sadece şunu istiyorum. Yazdığınız her harf, yayıldığı her yerde toprağın dürüstlüğünü ve bahçenin huzurunu taşısın." Eşref Efendi, Şevket'in bu sözü üzerine onunla gönül dostluğu kurdu. O, kaleminin ucundaki mürekkebin artık sadece iş değil, aynı zamanda Şevket'in bahçesinin, toprağın ve çınarın gölgesinin hatırasını taşıdığını bilirdi. Eşref Efendi hayatının sonuna kadar her mürekkep yapışında Hümayun bahçesine uğradı, kalemini ruh bulsun diye toprağın nefesini yanına aldı. Hattat ile bahçıvanın bu derin ve nahif dostluğu, sanatın ve emeğin farklı olsa bile aynı kaynaktan, yani gönül dürüstlüğünden beslendiğini gösteren ölümsüz bir ders olarak Sarayburnu'nun sessiz duvarları arasında fısıldandı durdu.